Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte fiyat performans ürünü olan bir robot süpürge inceleyeceğiz. Bu robot süpürge iddiaya göre paspas yapabilme, paspas petlerini yıkama, paspas petlerini kurutma gibi işlemleri yapabilen bir robot süpürge. O zaman lafı hiç uzatmadan direkt inceleme videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, robot süpürgemiz görmüş olduğunuz gibi burada. Robot süpürgemizin teknik özelliklerine geçecek olursak arkadaşlar 6000 Pascal'lık harika bir emiş gücüne sahip kendisi. Aynı zamanda iddia ettiği gibi de görevini yapıyor. Yani istasyona döndüğü zaman toz haznesini boşaltıyor, paspas petlerini harika bir şekilde yıkıyor, kurutuyor. Ben robotu yaklaşık olarak 1,5 haftadır, 2 haftadır kullanıyorum ve çok memnunum arkadaşlar. Aynı zamanda halılara geldiği zaman otomatik olarak paspaslarını kaldırıyor. Uygulama desteği var ve uygulama desteği gerçekten harika. Ve daha da iyisi Türkçe konuşabiliyor. Gerçekten %100 Türkçe bir robot. Uygulaması olsun, kendisi olsun. Mesela şarj istasyonuna kendisi döndüğü zaman şarj ediliyor diyor. Toz alma işlemini başlatıyorum diyor. Ya da temizliğe başlamadan önce temizliğe başlıyorum tarzında sesli mesajlar veriyor arkadaşlar. Ve eğer cihazınız Android ise, yani telefonunuzda ya da tabletinizde Google Asistan varsa robotta arkadaşlar asistan özelliği de var. Örnek veriyorum işte Hey Google dedikten sonra işte temizliği başlat dediğiniz zaman temizliğe de başlatabiliyor kendisi. Hareketli nesne algılama özelliği de mevcut. 3D nesne algılıyor arkadaşlar. Yani loş ortamlarda bile, loş ışıklı ortamlarda bile hareketli olan bir nesneyi algılayabiliyor. Ve her yerinde sensörler mevcut. Böyle önünde arkadaşlar şu şekilde yaylı bir sistem var. Etrafında daha doğrusu. Böyle yaylı bir yer var. Bu işte çarpmalara karşı etrafını, kendi kasasını koruyor arkadaşlar. İstasyonun içinde de tam olarak arkadaşlar şu kısmında da bir kapak mevcut. Bu kapağı açtığınız zaman içinde arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kirli su ve temiz su haznesi var. Bu ne işe yarıyor diye sorarsınız. Biliyorsunuz robotumuzda paspas özelliği var ve paspas özelliğinde de paspas yapabilmek için su fışkırtıyor ya. O fışkırttığı suları da hem buradan alıyor hem de paspas petlerini yıkarken bu suyu kullanıyor. Yani yıkarken ya da temizlerken de denilebilir. Bu suları kullanıyor ve buraya da aynı zamanda pis suyu boşaltıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi de bu şekilde bir haznesi daha var. Burada da dediğim gibi zaten videonun başında da bahsetmiştim. Kendisi boşalttığı için tozu istasyonuna, o boşalttığı tozlar buraya geliyor arkadaşlar. Ve iddiaya göre bu toz haznesi 72 gün boyunca dayanabileceği söyleniyor. Benim 2 haftalık tecrübeme bakacak olursak dedikleri gibi de var arkadaşlar. Gerçekten 72 gün dayanır. Yani 2 haftadır her gün ben bu robot süpürgeyi çalıştırmama rağmen hala ve hala çok az bir miktarı dolu arkadaşlar.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kirli ve temiz su haznelerini de buraya koydum. Şimdi sırada benim de en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi olan uygulama desteği. Arkadaşlar robotumuzda bahsetmiş olduğum gibi uygulama desteği de mevcut. Uygulamasını nasıl indirebiliriz diye soracak olanlar için söylüyorum. Arkadaşlar hem App Store'dan hem de Play Store'dan Mi Home uygulamasını indirerek uygulamasına sahip olabilirsiniz. Orada oturum açıyorsunuz ya da hesap açıyorsunuz ve orada sağ üst köşede bulunan artı simgesine dokunup robotunuzu oraya kaydediyorsunuz. Ve arkadaşlar şu anda ben Mi Home uygulamasını açtım. Aynı zamanda şu taraftan da ekranı görebilirsiniz anlık olarak. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir arayüzümüz var. Burada pilimizi işte kaç dakika temizlediğini, kaç dakika içinde temizlediğini ve kaç metrekare temizlediğini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada böyle kendisi harita oluşturuyor. İlk aldıktan sonra hızlı haritalandırma seçeneği sayesinde kendisi haritalandırıyor evinize. Evinize birkaç defa geziniyor. Daha sonra haritalandırmayı yapıyor. Ve burada şöyle bir artı simgesi var. Bir kare gibi ve altında da artı simgesi var. Buraya bastığınız zaman arkadaşlar temizlenecek odayı seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, çalışma odasıyla salon temizlesin sadece, diğerlerini temizlemesin dediğiniz zaman temizliği başlat diyorsunuz ve diğer odayı karartıyor. Bir tek o odayı aydınlık yapıp o odaları temizliyor arkadaşlar. Buradan da alan seçebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde alan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hangi alanı temizlesin diye şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonra şöyle aşağıya doğru kaydırdığımız zaman burada modlarımız var arkadaşlar. İşte süpürme modu, süpürme ve paspaslama modu, paspaslama modu ve paspaslamadan önce süpürme modu var. Ve aynı zamanda da emiş modları da var. Sessiz, standart, güçlü ve turbo olarak seçeneklendirebiliyoruz. Ve aynı zamanda paspaslama modlarında paspaslamanın su çıkışını işte seviye 1, seviye 2, seviye 3 şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda da planlı temizlik yapabiliyorsunuz. İşte mesela benim yaptığım gibi saat 9.30'da örnek veriyorum başlasın ya da saat 5.30'da başlasın tarzında ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada işte seçili alanlar var. İşte nereyi temizlesin, hangi modda, kaç defa o odayı süpürsün tarzında ayarlar yapabiliyorsunuz. Daha sonra da arkadaşlar aynı zamanda özel mod var. Özel modda her odayı nasıl, hangi modda temizleyebileceğinizi şu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda da sağ üst köşede bulunan 3 noktaya bastığımız zaman da bu şekilde bir sürü ayarları görüntüleyebiliyoruz ve uygulayabiliyoruz. İlk ayardan başlayacak olursak temizlik geçmiş arkadaşlar sizin robotunuzda işte örnek veriyorum ne zaman işte kaç metrekare temizlemiş, kaç saat boyunca temizlemiş tarzında, kaç saat temizlemiş tarzında şeyleri görüntüleyebiliyorsunuz. Ve burada rahatsız etme süresi var. Rahatsız etmeyin modunu belirli bir saat aralığında etkinleştirdiyseniz paspas yapma, işte Süpürgenin sesli bildirimlerini düşük seviyede olacak şekilde ayarlıyor ve göstergelerini kapatıyor. Yani istasyonumuzun şurasında ve robotumuzun açıp kapatma tuşlarında bulunan ışıkları söndürüyor arkadaşlar. Aynı zamanda toz alma tarzı, işte kurutma, toz alma tarzı işleri de yapmıyor. Temizlik şeylerinde de aynı şekilde temizlik yapmıyor bu saatler aralığında. İşte burada toz alma ayarları var. İşte otomatik toz alma olsun mu, işte toz alma sıklığını ayarlayabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar toz alma ayarlarımız var. İşte otomatik toz alma ayarlarını yapabiliyorsunuz. Otomatik toz alma nedir? Örnek veriyorum. Siz temizlik yaptınız. Temizliği istasyona geldiği zaman otomatik olarak tozunu alsın mı? Yani istasyonla çeksin mi içindeki tozu, çekmesin mi tarzında otomatik olarak ayarlıyorsunuz. Toz alma sıklığı var. İşte kaç defa toz alsın tarzında. Daha sonra paspas pedi ayarları var. İşte paspas pedini temizlemek için geri dönme tarzında ayarlarımız da mevcut. İşte otomatik kurutma var. Paspas pedlerini yıkadıktan sonra otomatik olarak kurutsun mu, kurutmasın mı diye ayarlayabiliyorsunuz. Ve havayla kurutma seçeneği var. Havayla kurutuyor bildiğiniz gibi. Yani paspaslarımızı havayla kuruttuğu için ne kadar sürede kurutsun bunları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İstasyonun kendi temizleme işlemi var. Buna çok girmeyin arkadaşlar. Burada işte istasyon kendi kendini temizliyor. Buna çok bir gerek yok yani. Harita listesi var. İşte burada harita oluşturabiliyorsunuz. Harita ekleyebiliyorsunuz. Alan düzenleyicisi var. İşte mesela örnek veriyorum. İşte mesela şu çalışma odasıyla koridoru birleştirsin mi? Örnek veriyorum. Ya da bölsün mü? Ya da odaları yeniden mi adlandırsın tarzında ayarlar yapabiliyorsunuz. Ve sanal duvar sınırlandırılmış alan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şu anda burayı aynı zamanda ya da burayı sınırlandırdım arkadaşlar. Oralara girmesini istemiyorum. Oralarda banyo, işte balkon vesaire var. Oralara girmesini istemediğim için ben orayı sınırlandırdım arkadaşlar. İşte temizliğe devam et var. Temizliğe devam et nedir? Temizliğini yaptı. Temizlik esnasında şarjı bittiği zaman otomatik olarak geri dönüyor ya. Geri döndükten sonra belirli bir şarj seviyesine ulaştıktan sonra temizliğine devam ediyor arkadaşlar. İşte temizlik stratejileri var. Daha az çarpışma stratejisi arkadaşlar, daha az çarpışıyor. Mobilyalarınıza, eşyalarınıza daha az çarpışarak daha az temizlik yapıyor. Yani daha böyle derine gitmiyor. Çünkü çarpışma stratejisi etkin. Fakat yüksek kapsam stratejisini aldığınız zaman her yere ufak böyle nadiren çarpışmalar yapıyor. Zaten etrafında yerli mekanizma var dediğim gibi. Bu da seçilebilir arkadaşlar. Çok önemli değil. Daha sonra burada görmüş olduğunuz gibi işte halı düzenleme modu var. İşte dediğim gibi robotumuz otomatik olarak halıları tanımadığı için burada halıları burada biz tanıtıyoruz. Bu şekilde halıları biz tanımlıyoruz arkadaşlar.
Ben zaten tanımladım şu şekilde, şu şekilde halıları zaten ben tanımladım arkadaşlar. Aynı zamanda bir halı ekleyip buradan ekleyebiliyoruz. Ve halıların temizleme tercihleri var. Bu da işte sadece halı süpür ya da halıları atla tarzında temizlik yöntemleri var. Ve halı desteği de etkin. Halı desteği nedir? Örnek veriyorum. Süpürme esnasında halıları çıktığı zaman gücünü arttırıyor. Daha fazla emiş gücüyle halıları süpürüyor gibi özellikleri de mevcut. Daha fazla işlev var. Ve arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi uzaktan kumandamız var. Uzaktan kumanda nedir? Robotunuzu arkadaşlar adeta bir uzaktan kumandalı oyuncakmış gibi kontrol edebiliyorsunuz bu şekilde.
Uzaktan temizlik başlatıldı.
Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi ben robotu şu anda kontrol ediyorum. Bakın böyle kontrol edebiliyoruz arkadaşlar şu şekilde. Aynı zamanda uzaktan kumanda sayesinde de temizlik yapabiliyor. Sonra temizlik robotunu bul var. Buraya bastığınız zaman
Buradayım.
buradayım tarzında şeyler söylüyor.
Buradayım.
Bakın
Buradayım.
buradayım diyor gördüğünüz gibi. Sonra işte saat dilimi var temizlik robotunun. Sonra sesi var. İşte dediğim gibi Türkçe konuştuğu için burada sesini ayarlayabiliyorsunuz. Ve dil seçiyorsunuz. Bu dil nedir? Bu konuştuğu dil arkadaşlar. İşte bu tarz konuş.
Temizliğe başlıyorum.
Temizliğe başlıyorum.
Bu tarz arkadaşlar bakın.
Temizliğe başlıyorum.
Temizliğe başlıyorum.
Bu tarz işte temizliğe başlıyorum tarzında Türkçe mi konuşsun ya da nasıl konuştuğuna dair şeyler var. Ve çocuk kilidimiz de mevcut. Çocuk kilidi arkadaşlar çoluk çocuk işte robotu kurcalamasın diye bunu etkinleştirdiğiniz zaman çocuk kilidi etkinleşiyor.
Çocuk kilidi etkinleştirildi ve tüm düğmeler kilitlendi.
Ve gördüğünüz gibi çocuk kilidi etkinleştirildi ve tüm düğmeler kilitlendi diyor.
Çocuk kilidi devre dışı bırakıldı ve tüm düğmelerin kilidi açıldı.
Bu şekilde de konuşma yapıyor. Aynı zamanda harita yükleme işlemi durdur tarzında şeyler de var. Burada cihaz adı var. Ben rastgele Zeus koydum. Konum yönetimi var. İşte burada sizin modeminize bağlıyorsunuz. Aynı Wi-Fi'ye bağlayabildiğiniz için zaten böyle oluyor. Cihazı paylaş var. Otomasyon yapabiliyorsunuz. Otomasyon oluşturabiliyorsunuz. Yazılım güncelleştirmeleri var işte. Ve ek ayarlar var. Ek ayarlardan da bu şekilde şeyler yapabiliyorsunuz. Ayarlar yapabiliyorsunuz. Robotumuzun genel olarak özellikleri bu şekildeydi. Bu arada bir kişi şey sormuştu. O soru da şu. İşte mesela örnek veriyorum, ben işteyken ya da ev işte başka bir yerdeyken, evin dışındayken robotu kontrol edebiliyor muyum? Evet arkadaşlar, edebiliyorsunuz. Nerede olursanız olun robotu uygulaması üzerinden rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar robotumuz bu şekildeydi. Şimdi de robotumuzun arkadaşlar altındaki parçaları nasıl söküp takacağımızı göstereceğim. O zaman direkt söküp takmaya geçiş yapalım. Şimdi de arkadaşlar robot süpürgemizin dış tasarımına göz atalım. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir tepecik gibi bir şey var. Bunun çoğu kişinin ne olduğunu sormuş. Bu arkadaşlar haritalandırmayı yaparken Robotun haritalandırmayı yapabilmesi için gerekli olan bir parça. Burada da dediğim gibi açıp kapatma tuşları var. Bunun şu tuş arkadaşlar temizliği başlatıp durdurma. Bu da istasyona döndürme tuşu. Ve robotumuzun şurasında böyle bir kapak var. Burayı açtığınız zaman burada bakın şu şekilde bir klips gibi bir şey var. Buna böyle bastığınız zaman, basıp çektiğiniz zaman zaten buradaki filtre çıkıyor. Ve robotunuzun şöyle HEPA filtresini görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi HEPA filtre var. Aynı zamanda da işte burada nasıl çıkartacağınızı, nasıl takacağınızı gösteriyor ve içine de bu şekilde içinde görebiliyoruz robotumuzun. Şuradan da işte otomatik temizlik işlemini yapıyor. Bunu da bu şekilde koyabiliriz. Şu anda Wi-Fi'ye bağlı olduğu için burada gördüğünüz gibi şu şekilde ışık yanıyor arkadaşlar. Daha sonra burayı kapatıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi robotumuzun altına geçtik. Burada bir tane ne denir buna? Sarhoş teker var arkadaşlar. Burada böyle bahsetmiş olduğum üzere sensörlerimiz mevcut. Şu şekilde göstereyim. Burada bir tane işte kenarlardaki, köşelerdeki tozları kendine çekebilmesi için böyle bir pervane gibi bir şey var. Burada tekerleklerimiz var. Tekerlekleri arkadaşlar süspansiyonu bakın şu şekilde süspansiyonlu arkadaşlar tekerlekler. Bu şekilde. Daha sonra buraya paspas petlerimizi takacağız. Şimdi size nasıl takıldığını göstereceğim. Bakın paspas petlerimiz burada. Burada bir tane zaten şey var. Bu nasıl desem size mıknatıslı gibi bir şey zaten. Şöyle koyduğunuz anda kendisi oturuyor. Ve aynı zamanda mesaj veriyor size bir tane.
Paspas pedi takıldı.
Bu şekilde paspas pedi takıl diye mesaj veriyor. Burada da fırçamız var. Gördüğünüz gibi. Fırçamızın da bakın şu şekilde böyle burada bir tane artısı var. Bu artıyı şuraya arkadaşlar gelecek şekilde bakın şuradaki artıya gelecek şekilde böyle takıyoruz. Bu şekilde tam buraya böyle oturttuktan sonra bu şekilde oturduktan sonra böyle oturduktan sonra arkadaşlar öbür tarafta zaten otomatik oturuyor. Daha sonra burada böyle klipsli bir şey var. Bunun arkadaşlar şöyle iki tarafından tutup böyle bastırdığınız zaman arkadaşlar buraya da oturuyor. Hemen şunu şöyle döndürelim. Şu şekilde bastıralım. Ve böyle takalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde takıyor. Burada da aynı zamanda böyle işte kılla tüye karşı bu mekanizmayı bozmasın diye böyle arkadaşlar parçalar var. Burada da bu tarz bilgiler veriyor arkadaşlar. Ve ön tarafında da gördüğünüz gibi robotumuzun kamerasını, arka tarafında da sensörlerine buradaki arkadaşlar istasyonla oturabilmesi için şu şekilde mıknatıslı ve manyetik alanlarını ve hoparlörlerini ve fan çıkışlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. İstasyonumuzun da tasarımı arkadaşlar bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, robot süpürgemiz bu şekildeydi. Robot süpürge ile alakalı sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.